Çok. Allah'ım çok. Ekmek bulamadığım gün oldu benim. Şimdi bahar gelecek ya. Bahar gelecek, kuz gelecek ya. 10 çinik dirdim pidek çavdar atsa şu ekmeğimi içsem yeter.
Gözünü sevdiğim kara ekmek. Aa, bu çavdarın kara ekmek.
Giderdi, giderdi güvercin taşırdı bu. Giderdi bakardım ki güvercinlere arpayı getirmiş. Allah'ım ekmek gidecektik, 10 çinik çavdar alaydın derim buna. Yok. O çavdarı düşünmezdi. O güvercinlerin arpasını getirirdi. Şimdi birbirimizi gözümüzden ırmıyor.
Ay.
Çok
Hızlılığım vardı. Babam derdi ki rahmetli may. Oğlum şu kardeşin gibi bir akşamdan yat da bir uyku uyuyum derdi. Biz de baba olmadan bilemiyor tabii. Başımıza gelmedi ki biz sen. Ben çok şeydim, azaysızdım yani. Azaysızdım derken elin ne suçu vardı ne günahı vardı.
Vurayım kırayım.